Dizi Bülteni kanalımıza hoş geldiniz. Mahkum dizisinin final yapacağı iddiaları medyanın gündeminde. İlk yayınlandığında pek bir ilgi görmeyen ancak ilerleyen bölümlerde reytinglerde üst sıralarda yer alarak final korkusundan kurtulan Mahkum, şimdilerde kadrosuna da yeni isimler katarak yoluna devam ediyor. Ancak son 1-2 yıldır pek dizi tutturamayan Fox TV'nin Mahkum'u da harcayacağı yönündeki söylentiler durmuyor. Mahkum dizisinin yakın zamanda final yapacağı iddiaları aldı başını gidiyor. Mahkum dizisine yeni sezon onayı verildi. Mahkum dizisinin yapımcısı MF Yapım ile Fox TV arasında Mahkum dizisinin ikinci sezonu için anlaşma yapıldı. Dizi Mayıs ayı sonunda sezon finali yaparak ekranlara veda edecek ve Eylül 2022'de ikinci sezonu ile yeniden izleyicisi karşısında olacak. Mahkum dizisi senaristleri Mahkum dizisinin yeni sezonu için şimdiden çalışmaya başladı. Dizinin 12. bölümünden sonra tamamen orijinal senaryoya geçildi ve Mahkum dizisinin reytinglerinde çok ciddi bir şekilde düşüş yaşandı. Bu nedenle de yeni sezonda Mahkum dizisinin başarısı tamamen senaristlere ve yazdıkları senaryoya bağlı olacak. Mahkum sezon finali 23. bölümüyle 2 Haziran 2022'de gerçekleşmesi bekleniyor. Dizinin sezon finali Ramazan bayramında verilecek araya göre değişecektir. Dizinin baştan itibaren 2 sezon olarak planlanması ve Fox TV ile MF Yapım arasında bir sezon 23 bölüm olarak anlaşma yapılmıştı. Dizinin sözleşmesi ise tahminlerimize göre 23 artı 33 bölüm şeklinde yapıldı. Yani özetle final kararı henüz ufukta görünmüyor. Reytingleri de iyi giden dizinin bir sezon daha ekrana gelmesi bekleniyor.